Merhaba değerli öğrenciler. Bugünkü videomuz 10. sınıf İngilizce 1. ünite kelimeler. Bu videoda bu ünitedeki en önemli kelimeleri eğlenceli animasyonlarla öğreneceğiz. Video sonundaki test ile kelimeleri ne kadar öğrendik kendimizi ölçeceğiz. Kelimelerle başlayalım.
Revision.
Konu tekrarı.
Regularly.
Düzenli şekilde.
Flat.
Daire.
Own room.
Kendi odası.
Pastime.
Hobi, meşgale.
Engineer.
Mühendis.
Successful.
Başarılı.
Pupil.
Öğrenci.
Timetable.
Program.
Subject, class.
Ders.
Compulsory.
Zorunlu.
Optional, elective.
Seçmeli.
Deadline.
Son teslim tarihi.
Aware.
Farkında.
Failure.
Başarısızlık.
Confident.
Özgüvenli.
Punctual.
Dakik.
Keen on, fond of.
Düşkün, ilgili.
Icebreaker activity.
Kaynaştırma etkinliği.
Extracurricular.
Ders dışı.
High school.
Lise.
Vocational high school.
Meslek lisesi.
Dormitory.
Yurt.
Common.
Ortak.
Relative.
Akraba.
Membership.
Üyelik.
Fee.
Ücret.
Wear.
Giymek.
ICT.
Bilgi ve iletişim teknolojileri.
PE.
Beden eğitimi.
History.
Tarih.
Geography.
Coğrafya.
Sen söyle bakayım Akdeniz bölgesinin nehirleri.
Akdeniz'in nehirleri denize akar hocam. Akdeniz, Akdeniz, gelen düşman değil biziz. Akdeniz'in en kuvvetli takımı Adana Spor'dur hocam.
Aferin, otur.
Philosophy.
Felsefe.
İlk çağ filozofları.
İlk çağ filozofları, valla ilk çağ aslında filozoftan geçilmez. Çoktur ilk çağ filozofları.
İsim ver oğlum, isim.
Chemistry.
Kimya.
Hayret!
Foreign language.
Yabancı dil.
Art.
Resim, sanat.
Habit.
Alışkanlık.
Lunch break.
Öğle yemeği arası.
Snack.
Atıştırmalık.
Necessary.
Gerekli.
Enthusiastic.
Coşkulu, hevesli.
Nervous.
Gergin.
Confused.
Kafası karışmış.
Socialize.
Sosyalleşmek.
Married.
Evli.
Job, occupation.
Meslek.
Far.
Uzak.
Study.
Okumak, öğrenim görmek. Çalışmak.
Revise.
Tekrar yapmak.
Submit.
Teslim etmek, sunmak.
Discover.
Keşfetmek.
Get.
Gitmek, ulaşmak.
Choose.
Seçmek.
Cope with.
Yenmek, baş etmek.
Avoid.
Kaçınmak.
Skip.
Atlamak, geçmek.
Hang out, hang around.
Dolaşmak, takılmak. Kelimeleri bitirdik. Şimdi test ile ne kadar öğrendik ölçelim.
Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videomuz 1. ünite konu anlatımı olacak. Abone olup bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, başarılar.